Evet. Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle bir mısır tarlasının yanındayız. Ee, bu tarla şimdi şurası normalde farklı bir mısır. Yani dün biçildi. Bu tarlanın suyu ortadan ikiye bölünecek şekilde veriliyor. üç yüz kırk metre uzunluğu var. Flexi buradaydı yani ana hat borusu. Tarlanın bu tarafını toplamıştık damlama toplama sezonunda. Bu tarafı kalmıştı. Diğer tarafta bizim pancarımız var. Burada da başkasının mısırı vardı. Son tarafa girememiştik. Şimdi diğer taraftan bizden bir yastık açarak makineyi yukarı çıkardık. Daha sonrasında da şuradaki yastığı açtık. Şu an damlama topluyoruz. Ben niye buraya geldim? Tamam. Düşmek içinmiş. Kısa boru kalmış mı diye bakmaya geldim. Yani burada kısa boru var mıydı diye. Bu tarlayı yarın biçeceğiz. Şurada bir boru var. Koçanlar bakın şu şekilde. Hasat yarın gerçekleşecek. Zaten videosunu çekeceğim yarın sizin için. Şuradan itibaren bakın borular devam ediyor. Şurada bir boru var. Tarladan bayağı iddialıyız. Beklentimiz yüksek. Şöyle bakın gerçekten. Pioneer sıfır dokuz yüz otuz yedi çeşit. Ee, bu tarlada verimin yüksek olmasını bekliyoruz bayağı. Yani iki kesin geçer diye umuyoruz. Standart bir koçan boyutu var. Genelde on sekiz yirmi çevre, kırk kırk beş uzunluk. Tabii şu an biraz küçük duruyor olabilir. Kuruduğu için sizi aldatmasın, yanıltmasın yani. Şunlara. Şöyle ilerlere de bakarsanız hep böyle bir standartta yani. Elimde eldiven olduğu için çok yakınlaşmak biraz zor olacaktı. O yüzden çok yakınlaşamadım. Şimdi şurada bir kısa boru vardı. Halil onu çekti mi acaba? Yoksa ben fazla mı ileri geldim? Tamam, yukarıda sarım olduğu için kısa boru değilmiş demek ki o. O boru çekilmiş. Fakat şurada bir tane var. Bakın. Üst tarafı toplarken şurada bir boru kalmış. Aa, bu boru çok kısa olduğu için kalmış büyük ihtimalle. Çekince direkt geliyor. Neyse bunu kendimiz elle sararız. Şu damlamayı toplayalım. Daha sonra şuradaki de yarım ana hat borularını çıkartacağız. Şu ağaçların olduğu yere kadar gidiyor.
Böyle. Yarın hasat videosu, ardından bir sap parçalama ve nadas tek videoda birleştirmeyi düşünüyorum bu tarlayı. Yani bilmiyorum, yarın belki süreç uzar. Video uzayabilir. Sadece biçim videosu olabilir. Şimdi biraz damlama toplamayı gösteririm. Yeni bir makine almıştık. Eski makinemiz değil. üç sıralı Eskişehir çiftlerde yapılıyor. Yani orada yapan birinden aldık. Gayet hızlı iş oluyor. Zaten günde seksen yüz dekar arası damlama borusu toplayabiliyorsunuz ekip işi. Ekip iyiyse. Bakın hep böyle bir standartta. Şimdi kenarı göstermeyeceksiniz. İçerilere girdikçe de hiç değişen bir şey yok. Daha içerilerde aynı yani. Zaten yarın biçerken tarlanın ortası açıldığında da göreceksiniz. Ya bu tarla genel itibariyle bu bölgenin toprağı gerçekten iyi bir toprak. Şöyle maddece zengin. Bakın mesela hiç kesek yoktur. Böyle bulgur gibi sürekli. Şöyle toprak içeriği. Yani e, şimdi organik madde miktarı yüksek. Mikroorganizmalar iyi çalışıyor. Bu kadar saplı bir tarlada mesela burada sapı devirin pullukla. Bir sene sonra çok nadir sap görürsünüz. Yani gömdüğünüz sapı eritebilen bir tarla, organik maddesi yüksek. Bu yüzden mesela otomatikman verime de etkisi oluyor bunun. Yani o yüzden hani e, bir mısır çeşidinde sizin yapabileceğiniz ya da sizin alabileceğiniz potansiyel maksimum verimi görmek için uygun bir tarla. T D beşimiz burada. Arkada on sekiz yirmi tane makara var. Bu makaralar Valmen marka. Normalde S T F'nin markalarını kullanıyorduk biz. Makaralarda nedense biraz açık oluştu. E, hurdaya biraz boru çıkarmıştık. Bir kısmını hazır makaraya topladık. Bir kısmını demirle toplayıp aradan demiri çıkardık. O hazır makaralar gidince sanırım böyle bir boşluk oluştu. E, Valmen marka makaralar çok beğenmedim. Yani standart olarak güzel değiller. S T F'ler çok uyumluydu. Hem damlama toplama makinesi için. Hem makara sarım, o üniteler otomatik kayıyor ya şöyle. Şöyle üçlü makine.
Gel gel gel.
Ney? Açıldı mı?
Ha, yok yok.
Şu baştan durdursana bunu. Ha. Şu aradan tutsana Halil onu.
Buradan mı?
Evet. Çevir.
Açtı tekrar ya şey.
Boru sıkı mı geliyor?
Yok oradan değil ya. Makara oturmuyor ya. Açıl, açılıyor.
Boru sıkı geldiği için açılıyordur o ya. Şöyle biraz eline çevirsene. Tamam. İşte bakın makaralar şuraya oturmuyor, görüyor musunuz? Normalde o cıvatalara makaranın girmesi lazım. Makara oraya girmediği zaman bazen boşa döndüğü durumlarda arkadaki sıkmayı gevşetiyor. Yani böyle olunca da makara ister istemez istediğimiz verime ulaşmıyor. Buradan biraz makara götüreyim. Bakın şöyle. Yani beğenmedim çok. S T P'ler çok güzeldi. yedi sekiz yıl önce aldığımız. Hadi bakalım. Biraz uzun oldu giriş. Artık bundan sonrası büyük ihtimalle biçimle başlar. Evet arkadaşlar, şimdi e, ben videoyu çektim. Daha sonra mısır fiyatları düştü. Şöyle bir milyon ton ihracat açıklandı. İthalat pardon. İhracat değil, ithalat açıklandı bir milyon ton. E tabi öyle olunca da fiyatlar bir bir buçuk lira aşağı gitti. Biz de o gün size toplarken gösterdiğim yerin mısırını biçmekten vazgeçtik. Şöyle bakın, şu an böyle bir tarladaysa her taraf koyun sürüsü. Maşallah. Ee, burada toplarken aralarda kalan borular var. Tamam mı? Bunları e, tabii ki de şimdi sap parçalama çekerken şu boru geliyor. Sap parçalamaya dolanıyor. Dolandığı zaman da işçiliği çok zor oluyor. Şimdi biz Halil'le geldik. Ben Diren'le geziyorum şöyle bakın. Diren'le geliyorum, böyle sırayı ayırıyorum. Altı açılıyor. Halil de gelip topluyor karşıdan. Ona gidiyoruz yani. Burada koyunlar ve biz. Mısır biçimi iptal oldu yani. O yüzden video bir mısır biçim videosu değildir. Ne videosu bilmiyorum. Spontane gelişecek artık. Şu an damlama toplamaya devam ediyoruz böyle. Bulduklarımızı. Hadi bakalım. Burada gezerken direkt kendini deşifre eden bir boru gördüm. Aslında bunu ee, nerede? Hah, bakın şurada bir parça gözüküyor. Uzaktan bunu görüp geldim. Sonra yürüdüğüm yolda bunu gördüm. Halil galiba borunun birini çekemedi. Şurada yürüyerek geliyor. Yani boruları hem toprakta kalmaması için hem de bizim işçiliğimizi de zorlaştırmaması için topluyoruz her sene. Ki bunu yıllarca böyle toplamazsak tarlanın durumunu düşünün. Birkaç sene sonra her taraf boru olur. Kalıyor çünkü ister istemez.
Boru gelmiyor. Koç bana çok ters baktı ha. Siyah koyun. Günaydın arkadaşlar. Şimdi depoyu dolduruyoruz. Dün gece boru toplarken gün batımını yaptık. Günü bitirdik, geldik. seksen altmış altı şurada duruyor. Makine arkasında gözükmüyor. Babamla dastaydı dedim. Şimdi ben gideceğim orada kalan yeri sürmeye. Ya depo biraz büyük. Bizim tankerde de herhangi bir pompa olmayınca, yani herhangi bir elektrik motoru vesaire olmayınca biraz geç dolduruyor. Vakit kaybı yaratmaya başladı artık yani burada bekliyoruz. Uzun sürüyor ister istemez. Bunun dolmasını bekliyorum. Kabinimiz şu şekilde. Motor daha iki yüz saatte falan sanırım. Tam bakmadım da. Şu koltuğun naylonlarını sökmedik. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz ki tabağımız pim kesti. Bakın şurada bizim köyümüzün eski kooperatif <clears throat> sulama sistemi vardı. Yer altlarında, yani burada yeraltı boruları var bu tarlaların altında. Toprak yapımız bakın şöyle. Ağır bir kara toprak. Burası. Yanımda şöyle yedek pim var. Bakın. Şuraya takıldı. Ya ben aslında değdiğini fark ettim logara. Değdi ama pim kestiğini anlamamıştım. Hatta işte şu kadar ilerledim. Sonra baktım ben tabak çizmeye yukarı kalkmış. Nasıl o kadar e, darbe aldı anlayamadım ya. Telefonla video çekmek de çok zor. Kameram bozuldu. Şimdi tabak yerine geri giderse biraz zor gidiyor bunlar. Çekiş, balyoz falan evde sokuyoruz da. Aslında yanımızda bir halat taşısak halatı tabağa bağlayıp traktör tekerinin altına sokup şöyle geri geri gittiğimizde o tabağı kendi oturtur oraya da.
Kısa bir halat dahi olsa aslında iş görür, biliyor musun? Bakın gördüğünüz gibi bu T yedi serilerinde e, mesela koltuktan inince gazı kendi devrini düşürüyor. Şu an yine düşürdü. Az önce hidroliği kaldırdığım için yükseltmişti. Heh, çok rahat oldu ya. Az daha kaldırayım. Bıçağım tuttu. Telefonu şimdi bırakmak zorundayım. Güç uygulayamadım. Şöyle yeni pimimizi taktık. Tren geçiyor. Takım sandığımızda yedek pimler var şurada. Bunun alt kısmında. Bu buraya sığarsa, heh, evet, videoyu kesmeden devam edebileceğim. Tek elle çok zor ya. Yeni bir kafa kamerası almam lazım. GoPro mu D J I mi alsam onu bilmiyorum. İncelemelerini izledim. İkisi de güzel kameralar. Oh. Evet. Değiştirdiğimize göre devam edebiliriz. Şu tabağın olmadığı yerde kapatalım. Çiğ kalmasın. Şu aynalardan falan her taraf gözüküyor. Hop. Devir sabitlemeyi kapatmışım. Evet, devrimizi yakaladık. beş nokta yedi, beş nokta sekiz. O devirlerde gidiyor traktör. Şunu da açayım mı şöyle? İçerisi havadar olsun.
Pulluğun çevirmesi bu şekilde. Aman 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 aman. Ya işte var ya, kafe kamerası olmayınca gerçekten zor telefonla bu iş. Traktör sizden çıkıverdi. Şimdi farklı bir tarlaya geçmiştik. Biz Halil'le yemek yiyip geldik. Halil bakın. Şurada dün e, akşam kalan boruları topladığımız tarla şu yukarısı oluyor. Bayır tarla diyoruz zaten biz ona. Çünkü alacağınız üzere bayırda bakın. Yani bu burası ova sayarsak. Burada nadas yapıyordum ben. Babam geldi daha sonra. Babam Halil'le ikimiz yemek yemeye gittik ilçeye. Bu da yeni arabamız. Bunu yeni aldık. Toros duruyor. Toros satmadık. Bu bayağı bir iki aydır falan bizde. Fiat Albea iki bin beş model. yüz yirmi binde orijinal. Ön takımda falan birkaç bir şey vardı. Onları yaptırdık falan. Buralarda biniyoruz iyi kötü. bir üç multijet dizel yakıt falan çok ekonomik. dört buçuk beş litre, dört litre yere göre öyle bir yakıtı var. Dediğim gibi Halil yukarıda boru toplamaya devam ediyor. Biz de bu burası yirmi dokuz dönüm bir tarla. Burayı sürdük. Tarla çok kısa bakın. Şurada başlıyor. Şu mısırın yanında bitiyor. Ama çok uzun. beş yüz elli altı yüz metre. Babamın işi var şimdi, o gidecek. Ben devam edeceğim. Buradan sonra da e, buranın arasını bitiririm. Yastık başları kalmış zaten sadece şuralar bakın. Bir de şurada az bir yer kalmış. Yani traktör bir kere gelse bir kere daha gitsek bitecek. Ondan sonra e, sap parçalamaya gideceğim. Öyle yani. Buranın toprak yapısı da şöyle kara toprak. Pulluğun örtücülüğü çok güzel. Biliyorsunuz ki ızgara aynalara geçtik. Bakın parçalanmış bir sap yüzeyi. Şöyle bakın, bu da parçalamanın e, sapı getirdiği hal. Şu kadar bırakıyor hemen. Normalde bir sap boyutu. Yani bunlar da kısa da. Bakın mesela şurada yatık bir sap var. Bunu parçalayamıyor çok fazla. Normalde biçer şu kadar falan biçer yani. Şöyle şu kadar falan olur ya da bu kadar bile olsa yani bir karıştan iki parmağı indiriyor arkadaşlar. Şu sap bizim için önemli değil. Bu zaten kolay yok oluyor. Yani mikroorganizma bunu kolay parçalıyor. Yani kendi kendine yok olacak da bir sap aslında çürüyerek. Ama şu e, gerçekten asıl olay bunda. Sap parçalamada onu yeteri kadar parçalıyor. Şöyle gösterdiğim gibi. Bakın zaten sürülmüş yerde de şöyle bir işlem var.
Gayet iyi. Şimdi motor yaklaşsın, motoru çekeyim ben size dışarıdan. altı silindir. Çok sessiz çalışıyor. Çok randımanlı bir makine. Biraz boş bir traktör evet ama yani, e, bütçeniz kadar yüksek güç ihtiyacına sahipseniz ve bütçeniz çok yüksek değilse çok premium olmamakla birlikte böyle bir iki yüz, iki yüz beygir bandında bir makineye sahip olabiliyorsunuz. Bakın mesela sesi bize yaklaşmaya başladı ama traktörün sesi bu kadar. Ha bunu bu arada AdBlue iptali yapıp egzozda düz boru yaparsanız şeylerin aynısı oluyor. yedi bin yetmişlerin falan. Bu kadar ses var. Bakın şu an yanımda hala rahatça konuşuyorum ve duyabiliyorsunuz. Bakın toprak şöyle. Güzel bir toprağı var buranın. Kara toprak, pulluğun örtü-, örtücülüğünü de anlıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi traktörümüzü şuraya bıraktım. yüz on beygirlik traktörümüze geçtik. Ee, arkamda da göstereceğim, şu kapıdan bir geçeyim. Bakın traktörümüzün aynaları dışa bakıyor. Çünkü arkamızda sap parçalama var. Sap parçalama ters çalıştığı için dışarıya çok fazla şey atıyor. Artı şiddetli de çalışıyor. yedi yüz elli devirle çalışıyor bu makine. Öyle olduğunda zaten sol aynamız kırık. Bilenler biliyordur. Bu videoları izleyenler daha önceden. Aynalara falan zarar veriyor. Allah'a şükür maşallah diyelim, şu anlık hiçbir camımız kırılmadı bu traktör için. Öyle sap parçalamaya gidiyorum. Dümenlemeyi de açalım şuradan. O dümenlemeyi kapatmamışız bu arada. Ekranın arkasını açacağız hemen. Şuradan basılı tutuyoruz. Sonra yoldan çıkıyoruz. Evet, F G'de ekranımızın yandığını geldiğini gördük. F G Dynamics A T iki modeli, direksiyon ve ekran farklı. Yukarıda tek bir kutu var. Ee, cihazda sim kart olmadığı için data kart vesaire. Ben telefonumdan internet paylaşıyorum. O şekilde bağlanıyorum. Yani sim kart alınırsa da hallolabilir. En son sürdüğüm tarlanın Yavşan'daydı galiba. Menüye basalım.
Aynalarım da yok ya. Şuradan sağa geliyoruz. Saha diyoruz. Evet, en son Yavşanlık'taymışım. Oranın hattını gösteriyor şu an. Yavşanlık'ın sap parçalaması bitmedi. Bakın zaten eksik. O gün kamyon geldi. Pancar sarmaya gittik. Ee, şimdi bu farklı bir tarlaya gidiyorum da bu tarla bitip Yavşanlık'a döndüğümüzde buradan Yavşanlığı seçeceğiz. Hatlarımız önümüze geri gelecek. Hadi bakalım. Tarladayım. Ee, şöyle kabinde biraz gürültü fazla, yüksek sesli konuşuyorum. Ne kadar alır, nasıl olur hiç bilmiyorum. Ee, şöyle bakın. Biraz hızlı gidiyorum bugün. Sap çok kuvvetli değil. Bastırmış. Hayvan falan salıyorlar buraya. Ya direksiyon tam önüme geldi. altı yüz yetmiş kuyruk mil devri. bin sekiz yüz bin dokuz yüz devir, yedi nokta yirmi. yedi nokta iki kilometre hız. Dümenleme şöyle bakın. Şöyle dönerek çekiyorum. Bakınca belli olur mu şuradan? Ortada bir üç sıra kaldı. Şurada da az bir şey var. Saatte yirmi bir yirmi iki dönüm yer yapıyor. Şu an on bir dönüm olmuş yaptığımız yer. Bu şekilde gösteriyor. Dönüşlerle deviri biraz kısıyorum. Otomatikten çıkartayım. Şimdi gidip diğer başa girelim daha. Tarlada biraz taş var. Burada bir sıra var mı bilmiyorum. Şuradan bir sıra gittim ama dümenlemesiz gittim. Burada bir sıra var. Bakın bastım, direkt sırayı buldu. Şuralar yapılan yerler. Yapılmayan yerle yapılan yerin farkı. Burada da beş sıra kalmış. beşe üç, sekiz sıra yapacağım yer var şu an yani. Böyle. Şurada bakın hemen elimin altında bir kol var. Ayarlı zaten bu yükseklik. Eğer yükseklik, e, bakın şöyle belli gözle görülür mü bilmiyorum. Karıklar var tarlada. Karıkların olduğu yere geldiğinde bazen makine toprağa değiyor. Oralarda direkt buradan makineyi biraz yoklayıp kaldırıyorum.
Şu yeşil bölge tam çektiğim yerde bu tarlanın suyunun, yani logarın çıkışı var. Tam şurada gözüküyor ama videoya yansımadı sanırım. Şu aşağılardan geliyor. Şurada bizim mısırlarımız var. Bakın daha bunlar biçilmedi. Şurada, şurada, onun uzağı falan. Toplu yer var burada. Bu tarlayı biçmiştik. Buralardan sonra fiyat düştü. Biz de bekliyoruz. Biliyorsunuz zaten. Şu an yeni bir tarlaya geçtim. Şöyle bakın. Gün batmaya başladı. Saat beşe otuz yedi geçiyor. Bir saat sonra gün batmış olacak. Burada sap biraz daha iyi. Traktör zorlanıyor arkadaşlar. Bu mısırı biçtik. Kamyonlarda olmuştu. Burada bırakmıştık. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, e, tarlayı bitirdim. Biçtiğimiz alan yirmi, e, on dokuz buçuk dönüm falan çıktı. Bakın biraz yeşilli, o yüzden bırakmıştık ama keşke bırakmasaydık o gün. Rutubet çünkü e, on sekizlerde falan geldi. Koçanlar şu şekilde. Gökyüzü yalnız muazzam. Şöyle bakın. Mükemmel bir hava oluştu gerçekten. Çok güzel. Şöyle traktörü de göstereyim size havayla birlikte. Karanlıkta çok belli olmaz ama baksanıza ya. İşte e, bu mesleğin en güzel taraflarından biri bu. Sürekli doğayla iç içe olduğunuz için yani evrendeki tüm güzel şeyleri, güzellikleri, atmosferi hepsini görebiliyorsunuz. Bunlara defalarca kez şahit olduk. Ama bu da gerçekten çok güzel. Doğanın ve Allah'ın güzelliği bitmiyor. Böyle. Bugünümüz bitti. Eve gideceğim. Bırakacağım. Zaten başım çok ağrıdı. T D sağ olsun yani uğul uğul içerisi. Hadi bakalım. Evet. Merhaba arkadaşlar. Sap parçalama işlemi bitti. Ee, son gösterdiğim yerde bitmemişti. Ondan sonra bir yüz yirmi dönüm daha yer çektik. Kalanını çekecektik fakat kalanını çekemedik çünkü balyacılar sapı almışlar habersiz şekilde. Şöyle bakın, burada bir pancarımız var. Pancara sıra saymaya geldim şimdi. Son dönemde çok otlandı. Şöyle bakın otları görebilirsiniz. Bu da yeni arabamız maşallah. <laughs> Kaç sıra kaldığını ölçmeye geldim. Burası sekiz dokuz dönüm bir yer. Şuradan sökülen alandan bir kamyon gönderdik.
Bugün normalde kamyon saracaktık. Kamyon gelemedi. Biraz geç oldu. Öyle olunca böyle oldu. Saramadık yani. Yarına kaldı artık. Pancar güzel. on altı santim ekili. K V S'nin Preziosa çeşidi. Ee, ektiğimiz yerler burası, daha doğrusu mısır yeri değil. Bu tarla bize yeni geçti. Mısır yeri değil. Yonca yeri. Bakın zaten kalan da yonca hala sürüyor. Mısır yerlerinde ee, kök hastalıkları biraz yaygın olduğu için nematoda falan karşı önlemli, önlemi alınmış bir çeşit ekmek, ekmek istedik. K V S Preziosa o yüzden olduğu söylendi ama o şekilde onu ekmiştik yani. Bu sene tüm her yere onu ektik pancar olarak. Böyle. Yani sap parçalama işi bitti. Havada da bir rüzgar var. Bayağı rüzgar var. İnşallah sesimi iyi alıyordur kamera. Bu videomuz bu kadardı. Yerleri sürmeye başladık. Ee, çoğu hatta yerlerin sürülmesi dahi bitiyor yani, az kaldı. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.